Bu soruyu anlatarak çözmem daha uygun olur diye e, anlatmak istiyorum. <laughs> Çok mantıklı. E, sol elimle çözeceğim. Sol ayağım buradan neyse. E, şimdi hocam bu tarz soruda önce hani şey deme lan alfa işte sıfır yaklaşırken o zaman burada alfa yerine sıfır. Öyle bir şey yok. Bunu görmeyeceğim parantez içi. Parantez içinde ne yazıyor? E, betalar alfa olurken E F bölü G F eksi D E nedir? Ve bu ifadenin bir şeyler çıkacak. Ve bu bir şeyler de alfa cinsine olacak. Mesela tan alfa olacak mesela. Tan alfa sıfıra yaklaşırken nedir? Dışı da o. O demek yani. Şimdi soruya başlayalım. Beta alfa olurken o zaman ben oraya alfa diyebilirim. Beta alfa diyebilirim. Çünkü alfa olacak. Şimdi hocam burada biz bir tri- trigonometrik e, şey bulacağız. Ne denir? Bir şey cinsinden bulacağız. Mesela G F atıyorum sin alfa diyeceğiz mesela. Değil de yani. Ama öyle diyeceğiz bir şeyler dememiz lazım. Önce şu birlerimizi yazalım. bir. Burası bir. Ee, bize ne istiyor öncelikle ona bakalım. E F istiyor. Abi şurası kot alfa zaten. Hani biliyorsun. Kot alfa. G F istiyor. G F'yi nereden buluruz? Kot alfa ise şurası e, kosekanttır. Kosekant eksi bir. Cosec eksi bir. Çünkü şurası bir. G O bir çünkü. Onun haricinde D E istiyor. D E de nedir biliyor musun abi sana? Ee, şura nere biliyor musun? Şurada tan alfa. Şurada sekant alfa eksi bir. Burada sek eksi bir. Bitti aslında soru. Şimdi kalanını sağ yapacağım çünkü biraz daha işlem gerekecek. E F. E F istiyormuş bu arada. Yani aslında kot alfa eksi bir de diye. Yok, kot alfa eksi tan alfa. Kot alfa eksi tan alfa. Şurası eksi. Bölü. Ee, cosec eksi bir eksi ee, sekant eksi bir. Kalan trigonometri artık. C bölü S eksi S bölü C C S C kare S kare S C bölü cosec bir bölü sin'dir. bir bölü sin eksi bir bir eksi sin sin dedik buraya. Parantez eksi ee, sekant eksi bir. Doğru mu demişiz buraya? Aynen. O zaman aynen. Kosekant eksi bir. Orada niye öyle olmuş? bir eksi. Tamam. bir bölü cos eksi bir. bir eksi cos bölü cos. Sin'le geç, cos'la genişletsek ee, bir eksi sin cos eksi bir eksi cos sin sin cos.
Cos sin cos eksi sin cos. Buraya gitti. Sin artı sin cos. Sin cos birbirini götürdü. Şimdi tüm ifadeleri yazalım. Şimdi her şeyi yazalım. C kare eksi S kare bölü S C bölü. Yukarıda ne kaldı biliyor musunuz? Sinler birbirini götürdü. C eksi S kaldı. C eksi S bölü sin cos. S C'ler birbirini götürdü. C eksi S'ler birbirini götürdü. Şurası C artı S kaldı. Yani kosinüs alfa, yani tüm şu şeyin içi e, kosinüs alfa artı sinüs alfaymış. Şimdi bize soru o zaman şunu soruyor artık. Alfalar e, sıfıra yaklaşırken kosinüs alfa artı sinüs alfa kaçtır? O da cevap birdir. Tabii işlemler şurada gözükmedi. Böyle. Bence hoş soru yani. Çözümü e, anlatarak dört dakika sürdü fakat sınavda çıksa on saniyede yapabileceğiz yani. Hoş soru. Hatta bu soruyu e, normalde atmayacaktım da şeye atayım ya, YouTube'a atayım. Güzel soru olduğunu düşünüyorum. Öyle yani.